Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere özel genel kahve bakımı yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar neyi merak ediyorsanız ona niyetlerinizi alın. Evet, sorularımıza cevaplarımızı bulalım. Çok güzel. Yani bakımın enerjisinde sizin hayatınızla alakalı beklentilerinizin olacağını görüyorum. Yani durgunluk varsa üzerinizde bu ağırlık gidecek arkadaşlar. Yani bir nazar aldıysanız, bir isteksizlik varsa üzerinizde bunun yakın bir süreçte gideceğini görüyorum. Şimdi biraz kalabalık ortamlarınız olacak bu sıralar. Hani bu ailesel toplanmalar, aile içi böyle sevdiklerinizin, yakınlarınızın bir özel günleri de olabilir. Hani bu kalabalık ortamların içerisinde siz de dahil olacaksınız. Hani onlara destek amaçlı yanlarında olacağınızı görüyorum. Devam edelim. Evet, sevdiğiniz insanla ayrılık olmuş olabilir. Yani burada kopanlar olmuş sanki ve iki tarafında birbirini beklediğini görüyorum. Yani burada bir bekleyiş enerjisi var ama iki tarafında birbirine karşı da aynı enerjilerde olduğunu, hani sevgi de aynı gözüküyor. Birbirinize karşı inatlaşmalarınız da aynı. Hani iki tarafta birbirine çok benzeyen taraf, yani yönleriniz var. Fakat sizin aranızı açan da bir kişiyi görüyorum arkadaşlar. Bu ya arkadaşınız ya da ailenizden birisi gibi biraz kafa karışıklığı yapan birisi var. Bu da bayan olarak gözükmüş. Dış etkiler de biraz sizin için sorun oluyor sanki arkadaşlar. Şimdi senin bir parayla alakalı büyük bir sevincin olacak. Bunu da yakın bir süreçte göreceksin. Ve bu seni rahatlatacak. Bu alacağın parayla alakalı mutlu olacaksın. Hani sıkıntılarını gidereceksin. Satışa çıkartmak istediğin bir malın var ama ikilem yapıyorsun. Eninde sonunda da elinden çıkartmak isteyeceğini görüyorum. Çünkü daha iyisini mi almak adına bunu yapacaksın ya da farklı başka düşünceleriniz mi var? Ne olacaksa önünde çok açık ve yakın bir süreçte bir gelişme yaşayacaksın. Evet. İş konularında sakın endişe etme arkadaşım. Sıkıntıların varsa da geçici olarak görünüyor. Sadece sıkıntı olan konuların üzerine gitmemelisin. Hani burada sevineceksin ama bir takım uyarılar da var burada. Hani arkadaşlarınla anlaşamıyorsan ya da seni kıskanan birisi varsa bu kişinin üzerine gitmemen gereken bir zamandasın. İletişimler söz konusu gözüküyor arkadaşlar. Bu ille de iş konusunda değil, çevre etkileri de biraz bu sıralar dikkat etmeniz gerekiyor.
Yani kimseyle tartışmaya girmeyin. Birisi sizinle uğraşmak istiyorsa arkadaşlar, hani büyük bir olay, büyük bir sorun olmadıkça onu kendi haline bırakın. Çünkü kıskançlıktan ne oluyorsa kıskançlıktan olacak görünüyor. Yani seni huzursuz edebilir. Başka ne yapabilir? Hani dedikodunu yapabilir ya da işte enerjini düşürebilir. Sen onunla bir fikir alışverişi yapıyorsan o seni bir farklı yöne çevirmek isteyebilir. Kıskançlığından dolayı etkilemek isteyebilir. İşte sen buna izin vermemelisin arkadaşım. İçine sineni yapmalısın. Sevdiğin insandan bir haber alacaksın. Beklediğin bir haber bu. Devam eden beraberliklerde aranızda yol mesafesi varsa seninle iletişime geçecek ya da işte bu yol mesafesi ne için gittiyse belki işten sebep, gitmediyse de gidebilir arkadaşım sevdiğin insan ya da bu şekilde tanıştıysan da gelme isteği çok gözüküyor bu kişide. Hani aranızda yol mesafesi varsa. Bir hastanızın iyiye gideceğini görüyorum ama bununla alakalı da yolculuk yapanlarınız olabilir. Hani bir hasta ziyareti ya da ağır bir hasta varsa onu görmek adına yolculuk yapanlarınız olabilir. Tabii ki bu durumla alakalı bu kişinin belli bir yaşı var sanki ya da belli rahatsızlıkları var arkadaşlar. Bu durumda onun yanında olmak isteyeceksiniz. Evet, boğaz çakranızda sıkıntılarınız var gibi, hani boğaz ağrıları, alerji sorunları ya da kuru öksürük gözüküyor arkadaşlar. Bu sanki geçiyor, tekrarlıyor gibi. Ve mide bulantısı, yani üşütme konularından mide bulantınız olabilir. Dikkat edin kendinize. Havalar daha da çok soğuyacak arkadaşlar. Sıcak tutun kendinizi. Bakın burada S harfinden birisi var ve başka harf de var burada. Bir saniye. J de olabilir. S'nin yanında J de çıkmış. Bir de E harfi arkadaşlar. Sevdiğinizin isminin içerisinde ya da baş harfinde bunlar varsa bu harfler seni mutlu edecek. Yani ummadığın bir davranış yapabilir. Seni sevindirmek isteyebilir. Harf çıktıkça söyleyeceğim arkadaşlar. Aynı şey o harfler için de geçerli olacak. Şimdi soru işaretim var. Kafanda bir sürü soru işaretim var. Cevap arıyorsun. Çok da düşünme arkadaşım. Yani ne şu anda seni rahatsız ediyorsa sal gitsin, bırak gitsin. Zaten sana yanlış yapan birisi varsa yakın bir süreçte gelecek. Göreceksin yani kimin sana yanlış yaptığını. Hani hiç uğraşmana gerek yok. Olaylar sana gelecek yani.
Evet, göreceksin. Göremediklerini de göreceksin. Fakat üzüldüğün konu ummadığın kişilerden sıkıntı alman. Beklemediğin kişilerden yaralanman. Ya bir arkadaşından bir hareket beklemiyorsundur. Şaşırtabilir seni. Yani dostun sanıyorsundur ama bir kıskançlığını görebilirsin. Ya bunu görmüşsün ya görecek gibisin. Herkese o yüzden gözü kapalı güvenme arkadaşım. Yani şu şunu yapmaz deme. Onunla sınanırsın ve yaptığını görür, üzülürsün. Evet, kendine güven. İletişimlerini kur ama kimseyi seni üzecek kadar sevme. Ya da kimseyi seni üzecek kadar çok aşırı yakınlık hissetme. Kırılabilirsin. Evet arkadaşım, burada hane içinde toplanmalar olacak. Özel günler dedik. Davet de alabilirsiniz. Sizin de özel günleriniz olabilir. Böyle bir kalabalıklar var. Yakında bir nikaha katılabilirsiniz. Bir davetiye bu yönde de alabilirsiniz. Şimdi burada bir boş bir alan var. Burayla alakalı da ya satış ya da bir şey yaptırmak istiyor olabilirsiniz. Hani böyle malla mülkle alakalı konularda kararlar da vereceksiniz bu dönemde. Evet, diş problemi yaşıyor gibisiniz ya da üst üste dişçiye, doktora gidebilirsiniz bir tedavi için. Belki bir kanal tedavisi, belki bir başka bir şey yaptırmak istiyorsunuz ama diş sorunları yaşayanlarınız var. Ve ayrıyetten estetik konuları, yani ufak tefek dokunuşlar, size kendinizi hissettirecek bir şeyler yaptırmak isteyebilirsiniz. Ya da düşüncenizde varsa bu da gözüküyor olabilir. Evet, bir de tabağa bakalım arkadaşlar. Ama küslüklerde gerçekten gönül yorgunluğunuz var. Hep aynı şeyi yaşatan birisi var gibi etrafınızda ve bu insan artık size, siz sevseniz dahi sizi bunaltıyor gözüküyor. Yani bu durumdan kurtulamıyorsunuz. Hem seviyorsunuz hem ne yapacağınızı şaşırmışsınız. Böyle bir eliniz kolunuz bağlı gibi. Yani ne yapacağınızı bilemiyor gibisiniz. Evet arkadaşlar, silelim. Şimdi burada yani düşüncelisin. Böyle kendini kapatmış da olabilirsin. Bir sakinliğe, bir huzura ihtiyacın var gibi arkadaşım. Kendi halinde çok düşünüyorsun. Belki de uyku düzensizliği yaşıyorsun bir para probleminden dolayı. Yani bir yere bir ödemen olabilir. Beklediğin para gelmemiş olabilir. Ödemelerin aksamış olabilir. Ama bakın diyor ki hiçbir şey için kendini bırakma. Çünkü tam sıkıntıların üstünde karıncalar var. Bereketin geliyor sana. Alacağın para, beklediğin para varsa bu da geliyor sana yakın bir süreçte. Çözeceksin. Hani bazı şeylerle alakalı ne kadar uğraşsan da olmaz. Zamanı var, vakti var arkadaşım. Demek ki doğru zamanlama artık geldi, alacaklarını alacaksın. Kısmetin çok güzel ama iş konusunda yeni bir düşüncen varsa önün çok açık. Şansın çok açık arkadaşım. Ama Etrafından çekik gözler çok var. Yani kıskananlar var. Anlatma. Olabilecekleri dile getirme ya da ben şunu yapacağım, işte şu olacak, bu olacak. Açıklamalar yapma arkadaşım. Çünkü göremiyorsun. Yani iyi niyetli olabilirsin, bazen göremiyorsun kimin ne niyet taşıdığını. Evet. İzin alabilirsin. Bak burada çalışıyorsan arkadaşım iş yerinden izin alma durumun var. Bir yanda da işten izin alıp gelebilirsin çalışırken bile. Çünkü burada anlık gelişmeler diyor bakın ve anlık rahatsızlanmalar olabilir. Eklem ağrıları, romatizma ve ödem yani şişlik, bacak kısımlarınızda, ayak altı sorunlarınız, diz kapağı ya da işte romatizma durumlarınız olabilir gözüküyor. Biraz dikkat edin. Sanki soğuk havalarda olan bir durum gibi bu. Ya da spor yapıyorsanız da ödem, şişlik bu yüzden de olabilir arkadaşlar. Bu sıralar dikkat edin bastığınız yerlere ya da yaptığınız hareketlere. Evet. Tilki var bak burada. Tilki kurnazlık. Yani bir insan sana bir sinsilik, bir kurnazlık düşünüyor bir çıkarından dolayı. Yani bu bir miraslı konuda olabilir, bir işle alakalı durumda olabilir. Beraber iş yapıyorsanız, bir ortağınız varsa. Sanki sizinle inatlaştığı konular var ama bir türlü de aranızdaki bu bağı da koparamıyorsunuz. Belli sebeplerden dolayı. Belki borcun var. Belki başka bir şeyler de olabilir ama bir sinsilik var. Sana iyi gelmeyen birisi var işte. Ben daha çok ortağın olarak hissettim ortağı olanlar için. Belli bir sebeplerden dolayı da bu insanı çekiyor gibisin arkadaşım. Yine de çekeceksin biraz daha. Sonrasında sen rahatlayacaksın. Demek ki koşulların, şartların buna uyacak sonrasında. Onunla ortaklığı bozmak için. Evet. Hamile haberi alacaksın. Bu duruma da şaşıracaksın. Bir anda olacak bu durum. Hani bir anda duyacaksın. Yıldız işareti çıkmış. Başarılı olacaksın arkadaşım. Bu sıralar yaptığın adımlar, attığın adımlar, yani giriştiğin konularda hep başarı elde edeceksin. Yıldız işareti var. Bir de yolculuklar var. Bazı yolculukları erteleyebilirsin. Bir yere gitme durumunu erteleyebilirsin. Başka bir durum çıkabilir. Ansızın gelişecek bir durumdan dolayı gideceğin yolu erteleyecek gibi duruyorsun. Evet, üzerinizde büyük ağırlıklar var arkadaşlar. Konuşurken zorlanıyorum farkındaysanız. Bakın birisiyle de bir tartışma mı yaşadınız? Yakın bir süreçte olmuş sanki. Bu tartışmayla alakalı da bir yüzleşme, konuşma olacakmış. Yani tekrardan bu konular gündeme gelecek ve senden özür dilenebilir.
Para konularında iyisiniz. Yakın bir süreçte para konusunda sevineceksiniz. Aşk konusunda da sıkıntılısınız. Sizi engelleyen birisi var sanki. Engel atıldıysa size sosyal medya engeli, bu engel açılmış olabilir ya da her an açılabilir arkadaşım. Ama biz ne yapıyoruz? Net adımlar görmedikçe harekete geçmiyoruz. Karşımızdaki insan arasın bizi, yazsın bizi. Öte türlü engeli açması bize bir sebep değil. Evet canlarım benim. Bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı da beğeniyorsanız teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.